Karşılama töreni yapacağım. Köpek nerede? Havalandırma açık kalmış, oradan dışarı mı çıktı yoksa? Şuna bakın. Aa, gel bakalım buraya. Tamam. Aa, neyse hemen çıkacağım. Neredesin? Oğlum seri katiller de var köyde. Şu taraflara bakacağım. Bakalım. O kim? Oo, başkan. O elindeki ne la? Yakaladım seni. Sakın yaklaşma, köpeğin işi biter. Köpek mi? Aa, bıraksana la köpeği. Sana yaklaşma dedim. Yenildiğini kabul et. İşini bitireceğim şimdi senin. Eğer beni vurursan köpek de kuyuya düşer. Sakın yapma lan. Ne olur hiçbir acıma vicdanın yok senin. Acıma vicdan ilk başlarda vardı, şimdi kalmadı la, hiç kalmadı. Benim hazineme soymayacaktın. Soydum ama onunla köpek maması aldım. Benim elmaslarım böyle saçma sapan şeylere mi kullanıyorsun la? Sen bütün bunları nasıl yapabilirsin? Sen annem baban hiç mi terbiye vermedi? Verdi de şey, o kadar müsait de işleri vardı. İşleri mi vardı? Ben kendi kendime eğittim la. Hiç boşuna uğraşma, senin maceran buraya kadarmış. Şimdi senin işini bir de köpeğe hemen çıkart oradan. <laughs> Demek köpeği bırakayım. Bırak. Tamam, emredersin. Bırakıyorum o zaman. Bıraktım. Nasıl yaparsın anam oğlum lan, kolumdan vurdun la. Al bakalım. Kaçma, gel buraya. Ama oğlum acıyor la. Geride kolundan o kan kaybından işi bitecek galiba. Gerçekten köpeği bırakmış yere. İçi de amma derinmiş, şimdi ben bunu nasıl çıkartacağım?